Herkese merhaba, ben Ömer Faruk Taş. Düşünsel Hukuk Topluluğu Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Kırıkkale Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Biliyorsunuz sizlere geçtiğimiz videolarda birazcık daha tercih döneminde ne yapılması gerektiğini veya hukuk fakültesi tercih ederken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattık. Bugün de sizlere tercih dönemi de sonuçlandığına göre Kırıkkale Üniversitesi hakkında ve kampüsün yerleşkesi ve imkanları hakkında birkaç bilgi vereceğiz. Öncelikle çok zorlu bir sene geçirdiniz. Bu seneyi atlatmak gerçekten kolay değil çünkü biz de aynı yollardan geçtik. Sınav bitti, bir oh çekeyim, bir rahatlayayım dediğiniz anda bile artık bir tercih dönemi ortaya girdi. Tercih dönemi stresini yaşadınız. Nereye gideceğim, hangi fakülteye yazacağım, hangi üniversiteye gitmem gerekiyor gibi stresler çektiniz. Ve artık tercih dönemi de bittiğine göre üniversite tercihleriniz sonuçlandı. Belli bir yerlere, belli bir fakültelere gittiniz. O yüzden hepinizi bu konuda tebrik etmek istiyoruz. Öncelikle sizlere Kırıkkale ve Kırıkkale Üniversitesi'nden bahsetmek gerekirse kısaca, Kırıkkale Üniversitesi 1992 tarihinde açılıyor ve Hukuk Fakültesi 1995 tarihinde faaliyetine giriyor. Bu şu anlama geliyor aslında. Bizim hukuk fakültemiz köklü bir hukuk fakültesi olduğundan dolayı akademik kadrosu olsun, usulleri olsun, esasları olsun kendi geleneğini oluşturmuş bir fakülte. Bu yönden işiniz rahat bir şekilde köklü bir üniversitede olduğunuzu bilmenizi isterim. Şimdi Kırıkkale'ye geldiniz. Kırıkkale'de üniversitemiz nerede? Hangi kampüste? Fakültenin neresinde? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Kırıkkale'nin merkezinde değil kampüsümüz. Yenişehir kampüsü Yahşihan ilçesinde bulunuyor. Yenişehir mahallesinde bulunuyor. Zaten mahallenin isminden dolayı Yenişehir kampüsü deniliyor oraya. Tabii ki birkaç fakülte şehrin dışında bazı ilçelerde bulunuyor. Ama bu şu anlamına gelmiyor. Merkezi çok uzak bir yerde bulunduğu, tamamen taşralaşmış bir yerde bulunduğu anlamına gelmiyor. Aksine merkezde bulunan ilde Kırıkkale'ye ulaşım tamamen otobüste gittiğiniz zaman 10 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Peki 95 senesinde açılan bir fakültede o zaman bu kampüs yavaş yavaş ilerlemeye başlayan bir kampüs olduğunu söyleyebilirim size. Şehirleşme anlamında aslında tamamen Kırıkkale ilinden bağımsızlaşmış, Yahşihan ilçesinden bağımsızlaşmış bir şekilde gelişen bir yer Yenişehir. Gerçekten her türlü imkanı orada bulabiliyorsunuz. Peki size birazcık daha ulaşımdan bahsedeyim. Arkadaşlar ulaşım anlamında hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Üniversitede kampüse giderken veya evinizden bir yere giderken ulaşım anlamında hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz. Çünkü otobüs derdiniz yok. Her yer yürüme mesafesinde ve yakın. Üniversiteden çıktıktan sonra tabii ki bir alışveriş merkezine veya şehir merkezine gitmek istediğinizde de daha demin bahsettiğim gibi otobüslerimiz sürekli kalkıyor. 5 dakikalık mesafede Podyum AVM bulunuyor. 10 dakikalık, 15 dakikalık mesafede de şehir merkezine ulaşabiliyorsunuz. O yüzden size Kırıkkale'nin vaat ettiği en güzel avantajlardan birisi de ulaşım anlamında hiçbir sıkıntı çekmemeniz.
Peki konaklama anlamında ne yapacağız? Nerede kalacağız? Nerelerde kalabiliriz? Nasıl yaşayabiliriz diye soracak olursanız öncelikle KYK yurtlarından bahsetmem gerekiyor. KYK yurtları, 5 tane KYK yurdumuz var. İkisi erkek öğrenci yurdu olmak üzere ve üçü de kız öğrenci yurdu olmak üzere toplam 5 tane KYK yurdu var. Peki KYK'nın çıkma oranı nasıl oluyor diye soracak olursanız KYK'lar gerçekten kapasitesi yüksek olduğundan dolayı her öğrenciye hemen hemen çıkıyor. Yani KYK anlamında, yurt bulma anlamında hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Gelelim özel yurtlara. Özel yurttan bahsetmek gerekirse kampüsün içerisinde bulunan merkezde hemen bir yurdumuz var, özel yurdumuz var. İsmi Rezidorm. Orada gerçekten her türlü imkanınız, faaliyetiniz edinebiliyorsunuz. Eğer özelinde inecek olursak hukuk fakültesinin neresinde kalıyor bu yurt diye soracak olursanız hemen yakınında arkadaşlar. Birazcık aşağı indiğiniz zaman hukuk fakültesine varıyorsunuz. O yüzden tercih yaparken, yurt tercihi yaparken Rezidorm'un hukuk fakültesinin yanında, yakınında olduğunu bilmenizi isterim. Peki ev imkanı nasıl oluyor? Ev tercih edenler için, ev tutmak veya apart tutmak isteyenler için şöyle bir şey söylemem gerekirse gerçekten Türkiye'nin gayrimenkul anlamında en ucuz yerlerinden birisidir Kırıkkale. Hani ev bulmak konusunda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz çünkü çok fazla ev var ve bu konuda talep az olduğundan dolayı fiyatlar birazcık daha tabanda kalıyor Türkiye oranında. Apart tutmak isterseniz yine aynı şekilde güvenlik açısından sadece kız apartı veya erkek apartı olarak apartlara yerleşebilirsiniz. Yani ev anlamında hiçbir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Ama öncelikle tercihim tabii ki ilk sene yurtta kalıp oranın bir ortamına alışıp ondan sonra eve çıkmak çok daha mantıklı olabilir. Bir de uyarı daha yapmam gerekirse bence internetten ev tutmak işine girmeyin. Çünkü ev tutarken bazı sıkıntılar olabiliyor. Ev beklediğiniz gibi çıkamayabiliyor. Çünkü ben geçtiğimiz senelerde öyle yapmıştım. İnternetten tutmuştum. Onun yerine gidip imkanınız varsa Kırıkkale içerisinde evleri gezerek zaten çok rahat bir şekilde evinizi bir gün ayırarak sadece evinizi bulabilirsiniz. O konuda içiniz rahat olsun. Kısaca özetlemek gerekirse konaklama anlamında yurdumuzda, evimizde her türlü imkanı sağlıyor. Çok rahat bir şekilde istediğiniz imkanlara ulaşabilirsiniz. Peki gelelim merak edilen konuya. Kampüs hayatı nasıl oluyor? Öncelikle size girişlerden bahsetmek istiyorum. A kapımız ve B kapımız var. Şimdi A kapısı genelde otoyoldan gelen arabalar için kullanılan bir kapı. Yani orayı genelde yayalar kullanmıyor. B kapısı genelde öğrencilerin kullandığı kapıdır ve ringlerin kalktığı kapıdır. B kapısından direkt girişte zaten ana cadde üzerinde olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde giriş sağlayabiliyorsunuz. B kapısından girdikten sonra sizi bir güvenlik karşılıyor. Güvenlikte kartınızı okuttuğunuz zaman giriş yapıyorsunuz ve bu şekilde kampüse girmiş oluyorsunuz aslında.
Sonrasında fakülteye nasıl gidebilirim diye bir soru soracak olursanız fakülteye gidişimiz şöyle olacak arkadaşlar. Yürüme mesafesi. Yine yürüme mesafesi. Gerçekten Kırıkkale'nin en güzel imkanlarından birisi, kampüs hayatındaki en güzel şeylerinden birisi yürüme mesafesinde olması her yere. Ama tabii ki soğuklar geldiğinde bazı sıkıntılar oluşabiliyor. Soğukta yürümek istemeyebiliyoruz. Onunla da bir çözümümüz var. Yine ringler giriş yaptığınız anda belli dakikalarca sürekli kalkıyor ve özellikle sabah saatlerinde sabah dersine giderken sürekli bir ring akışı var. O yüzden ulaşım anlamında yine bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Ama bahar ayları geldiği zaman yürümek tabii ki tercihiniz olabilir. Yani kampüsün en uzağında da değil, en yakınında da değil, ortasında bulunan bir fakültemiz var. Fakülteye geçmeden önce aslında size nerelerde oturduğumuzu, nerelerde gezdiğimizi, hani arkadaşlarımızla nerelerde sosyalleştiğimizi birazcık daha anlatmaya çalışırsak, iki tane göletimiz var. Genelde öğrenciler bu göletlerde oturuyor. Birisi tıp fakültesinin yanında, diğeri de hukuk fakültesinin aşağısında bulunuyor. Genelde öğrenciler tıp fakültesindeki olanı tercih eder çünkü çok daha geniş, çok daha rahat bir ortamı var. Göleti gerçekten biz öğrenciler olarak tercih ediyoruz. Gerçekten de seviyoruz yani orada konuşmak, sohbet etmek güzel oluyor. Hukuk fakültesinin altındaki de genelde dersten çıktıktan sonra işte bir yarım saatlik, bir saatlik şeyimiz varsa, aramız varsa gidip o gölette oturup yine sohbet, muhabbet edebiliyoruz. Diğer bir seçeneğiniz ise mesela ders arası girdi, ne yapacağım, nerede ders çalışacağım diyebilirsiniz. Hemen fakültemizin yakınında bulunan bir merkezi kütüphanemiz var. Merkezi kütüphanemiz gerçekten envanter anlamında, kaynak anlamında çok bize faydalı oluyor. Çalışma salonunda keza yine aynı şekilde var. İstediğiniz dönemde mesela saat 3 olmuştur, 4 olmuştur, dersiniz bitmiştir. Hemen fakülteden çıktıktan sonra merkezi kütüphaneye gidip dersinizi çalışabilirsiniz. Diğer bir seçeneğiniz ise ders çalışmak anlamında fakülteden çıktıktan sonra ders çalışma salonumuz var. Genelde bu fakültenin içerisinde olmuyor. Çalışma salonu tıp fakültesinin karşısında oluyor ve orada 24 saat açık olduğundan dolayı öğrenciler genelde biz orada ders çalışmayı tercih ediyoruz. Diğer bir soru ise şey olabilir. Hani ders aralarında biz nerede yemek yiyoruz? Hani nerede yemek yiyebiliriz diye bir sorunuz olabilir. Hukuk fakültesinde de olmak üzere, merkezi dersliklerde de olmak üzere iki tane zaten kantinimiz var. O kantinlerde çok rahat bir şekilde yemeğe ulaşabiliyorsunuz veya Rezidorm kafeye giderek yine orada da yemek yiyebilirsiniz. Ama bizim genelde tercih ettiğimiz öğrenciler olarak fiyatı da ucuz olduğundan dolayı merkezi yemekhaneye gitmek veya yemekhanelere gitmek. Yemekhane ücretlerimiz şu anda güncel fiyatı açıklanacak. Gerçekten uygun bir fiyata yemek yiyebiliyorsun. 4 çeşit yemeğimizi veriyorlar. Yine her üniversitede bulunan yemekhane mantığında, tabldot usulünde yemekler veriyorlar. O yüzden de öğle aralarında yemek yeme gibi bir sıkıntınız da olmuyor. Veya dışarı çıkayım arkadaşlarıma bir çay kahve içeyim sıkıntınız olmuyor. Çünkü kantinler, kafeler yine kampüsün içerisinde bulunuyor.
Gelelim fakülteye. Fakültemiz nasıl bir fakülte? Zaten yanlarda görsellerini koyacağız. Fakültemiz birazcık eski bir mimarisi var. Çünkü 95 senesinde açıldı. Birazcık da küçük bir fakülte aslında, fakülte binası olarak. O yüzden birinci ve ikinci sınıfta genelde öğrenciler merkezi dersliklerde giriyor derslere. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda genelde Kocatepe'de veya amfilerde derslere giriliyor. Öncelikle bir ön bahçemiz ve bir arka bahçemiz olmak üzere iki girişimiz var bizim. Ön bahçenin girişi ana yol ringlerin geçtiği yol üzerine duraktan karşıya geçtikten sonra merdivenlere çıktıktan sonra hukuk fakültesine giriş yapıyoruz. Hukuk fakültesine giriş yaptıktan sonra bizi yine ayrımlar bekliyor. Amfilerin bulunduğu koridor ve dekanlığa doğru giden bir merdiven var. O merdivenlere çıktıktan sonra Kocatepe salonu, birkaç amfi yine sizleri bekliyor olacak. Ayrıca fakültenin içerisinde bir de çalışma salonumuz var. Yani yine fakültenin içerisinde çalışılacak alanımız bol bol bulunmakta. Diğer bir girişimiz ise arka kapı. Arka kapı dediğimiz kapı iktisat kantinine açılan kapı aslında. Bizim fakültemiz bulunan yer açısından İktisat Fakültesi ile birleşik bir alanı var. Orada kaynaşık bir şekilde oturabiliyoruz ve genelde kullandığımız kantinde iktisat kantini oluyor. Merkezi dersliklerde eğer derse girmiyorsak. Orada da yine keza aynı şekilde bahsettiğim gibi oturma alanlarımız vesaire her şey bulunuyor. Fakülteden de bahsettiğimize göre tek bir soru işareti kalıyor aslında. Üniversiteyi tercih ettiniz, geldiniz, fakültenize gittiniz, evimize nasıl gidebiliriz? Genelde Ankara'da yaşayan arkadaşlarımız tercih ediyor Kırıkkale Üniversitesi'ne yakınlığından kaynaklı. O yüzden şöyle bir seçeneğiniz var. Yine A kapısından bahsetmiştim geçtiğimiz dakikalarda. Orada yine bir otobüs, küçük bir otobüs durağı gibi bir şey var. Oradan sürekli Ankara otobüsleri kalkıp gitmeye devam ediyor. Her 15 dakikada bir, yarım saatte bir mutlaka otobüs kalkıyor. O yüzden Ankara'ya ulaşım anlamında da bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Diğer bir tercih olarak da B kapısından bahsetmiştim. B kapısının oradan da merkeze giden, gara giden otobüslerimiz var. Oradan otobüse atladığınızda 10 dakika içerisinde merkeze ulaşıyorsunuz. Oradan gardan yine yüksek hızlı trenle Ankara'ya ulaşabilirsiniz. İki türlü seçeneğiniz var. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz tabii ki. Arkadaşlar bugün sizlere Kırıkkale Üniversitesi'nden ve kampüs hayatından bahsettik. Ulaşımdan, konaklamasına, nerede yemek yiyeceğinizden, nerede arkadaşlarınızla oturacağınıza kadar her türlü hususta yardımcı olduk. Ve aynı zamanda önceki videolarda aslında tercih döneminde size bu konuda yardımcı olmaya çalıştık. Ve hala kafanıza takılan bir soru varsa mutlaka Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Ve son olarak bir tane göreviniz kalıyor. Hukuk fakültesine başlamanın sevincini yaşarken o amfiden çıktıktan sonra kayıt masamızda sizleri bekliyor olacağız. Düşünsel ailesinden birisi olmanız için. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar bahsetmek gerekirse her sorunuzda yardımcı olmak için biz varız. Düşünsel günler sizi bekliyor. Sağlıcakla kalın.